Selamlar, saat gecenin e, üçü. Umarım evden kimse odaya dalmaz konuşuyorum diye. Ama bunu şu an konuşmam gerek çünkü şu an kafama takıldı. E, şu an değil daha doğrusu, önceden de kafama takılmıştı. Bazı ses kayıtlarında da belli etmişimdir bunu. Aslında önceden çok sevdiğim bir adam olup şu an hiç ilgimi çekmeyen biri bu. Abi diyeyim ben yine. <laughs> İlgim gitti diye abi dememezlik yapmayacağım tabii abim. Beni ondan soğutan bir noktasını söz edeceğim size bugün. Birazcık da maalesef yine Cri'ye sallama videosu olacak. Olabildiğince olmamasını sağlayacağım. Ee, Şimdi durum şu. Biliyorsunuz şöyle bir tip vardı e, YouTube'da, e, Minecraft, Minecraft YouTuber'larının altın noktasını bilirsiniz böyle. Hiç hatırlamıyorum ama ben hatırlayabildiğimi söz edeceğim. iki bin on altıdan e, iki bin on yediye kadar mı hatırlamıyorum işte ama e, orada oralarda takıldıysanız bilirsiniz. Özellikle şu an çok yapıyor. Mesela Buğra abi falan çok yapıyor bunları. Buğra abi dediğimde Minecraft evi bu arada. Sunucularında takıldıysanız bilirsiniz yine diyorum. Ee, belirli bir moderatörleri olurdu bunların. Ee, bu moderatörler yu-, e, videolarına da çıkardı. Şu map'i oynuyoruz, bu map'i oynuyoruz, şu kişiyle diye diye falan çıkardı bu adamlar. Sırf böyle ünlenen bazı YouTuber'lar var ki o kadar ünlü değiller zaten Minecraft çevresine göre, orta ünlü diyelim biz. Yani Buğra abinin sırtlamasıyla ünlenmiş insanlar diyebilirim açık açık. Çünkü Buğra abinin kendisi ilk onları yayına aldı. Bunlar ilk de moderatörlerdi. Sonra yayınlara çıkmaya falan başladılar. Sonra kanalları oldu zaten. İşte Minecraft sunucularındaysanız bu tip kanalları çok görmüşsünüzdür ya. Böyle o yayıncının moderatörü ama YouTube kanalı da var. İşte ben şu sıralar Hugola ve ekibinin de bu tip şeyler yaptığını düşünmeye başladım. Yani ilk örneği Cri'ydi zaten. Cri diyeceğim, inadına Cri diyeceğim. Bu da böyle oldu. Mentor'un sayesinde mi ne ünlenmişti sanırsam, hiç hatırlamıyorum. Yani o ekibe giren, o ekibe gireni bir şekilde ünlendiriyorlar. Ve bu beni artık rahatsız etmeye başladı yani, sizi bilmem ama. Ben Mentor'u izleyen biri değilim. Hugola'yı da artık takip etmiyorum. İçerikleri hitap etmediği için. Sanırsam o ekipten bir kaanflix'i takip ediyorum ben. Takip ediyorum dediğimde hani YouTube'da karşıma o gameplay'leri çıkıyor. Onları arada böyle izliyorum, o kadar. Ya aralarından böyle tek garip ki kaanflix'ten de birazcık böyle uzaklaşmaya başlamış olabilirim. Ama bu demek değildir ki yani onun Ondan iş, onun sayesinde iş çıkarmadım, onun sayesinde bu kanal bu kadar yükselmedi. Elbet kaanflix'in o videoları, o yaptığım animatikleri izlemesinin de bir faydası var bana. Birine ilginizin azalması ondan nefret ediyor ya da ona laf sallayacağınız anlamına gelmiyor. Sadece sıkıntını söz edersin diye soğuduğuna dair bu kadar. Benim yaptığım da şu an bu zaten. Bu Hugola'nın ekibinin gereksiz insanları ünlendirmeye başladığını hissetmeye başladım. O ekibe kim dahil olursa bir şekilde ünleniyor. Ve çok böyle ünlenmemesi gereken adamlar bunlar. Yani hiçbir iş başaramayan, hiçbir iş beceremeyen. Ben en açık örneği olarak Cri'yi gördüm bir. Gerçekten tekrar konuşturmayın beni. Zaten bir videom var cringe hakkında. Tekrar söz edemem ama burada birazcık açık edeyim kendimi. Ee, bir kere anlattığı hikayeler çok saçma. Yani gerçekten saçma ötesi. <laughs> Yani kim niye eğlenir hiçbir fikrim yok. Ya biraz e, gerçekten birazcık zamanı olan boş beleş bebelere hitap ediyor gibime geliyor. Yani öylesine konuşma dinleyen kişilerine hitap ediyor sanırsam. Animasyonuna ya da karakter çizimlerine hiç girmeyeceğim. Yani <laughs> girersem susmam. O video zaten o yüzden var. Ben bu yüzden e, ya ben bunu anlamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu YouTuber'lar, belirli bir kitlesi olan YouTuber'lar ya da yayıncılar ünlü olmaması gereken kişileri ünlendiriyorlar hep. Ya bunu hangi kafayla yapıyorlar onu sorguluyorum ben. Yani tek Hugola değil burada sıkıntı ya da tek Hugola'nın ekibi, mentor vesaire onlar değil. Ya çoğu YouTuber böyle, çoğu yayıncı böyle. Ünlenmemesi gereken böyle kişileri ünlendiriyorlar. Sonucunda ellerinde patlıyor bak, bir şekilde patlıyor. Çünkü uzaktan anlıyorsun ya bu insanın sorunlu olduğunu, bu insanın işini ilerletemeyecekse sana sallayacağını yani fark edebiliyorsun. Siz fark edebiliyorsunuz ama onlar fark edemiyor niyeyse. Ha, fark edip umurumda değil falan da diyebilirler de o zaman niye ünlendiriyorsun adamı yani birazcık çelişkili geliyor bana bu. Ben bu yüzden yani ki benim kanalda bir tane Hugola Speed Draw'ım vardır. beş yüz bin abone özel <laughs> Speed Draw'ı. İçerikleri olsun. Kişiliği hiç böyle sıkıntı etmiyor bana. Yani hiç değişmemiş. Aynı Hugola yani. O konuda bir şey demem. Yani karşılaşsak selamlaşırım. Öyle bir soğuma yok bende. Ki içerikleri olsun, ünlendirdiği adamlar olsun, kendisi değil, ekibinin ünlendirdiği adamlar olsun. Beni kendilerinden soğuttular bir şekilde. Yani belki mentor o kızı fark etmeseydi o kız şu an var olmayabilirdi. Belki Yunus Emre Gündüz fark ederdi. Bu sefer de Yunus Emre Gündüz'e laf sallardım, bilmiyorum. Ama özetinde böyle. Bu video biraz kısa olsun. Yani özet olarak şunu demek istiyorum. Ben Hugola ve ekibinden kaanflix harici soğudum. Çünkü nedeni ünlenmemesi gereken kişileri ünlendirir oldular ve Ee, eğleniyorlardır doğrudur ama bir iş başaramıyor bu kitle. Yani bu tip YouTuber'ların, yani ünlenmemesi gereken YouTuber'ların başarısı şudur arkadaşlar, bakın. İlk de hiçbir iş başaramazlar. Sonraki başarıları tamamen kitlesel bir başarıdır. Yani kitlesi destek olur. O kitle olmadan hiçbir, hiçbir iş yapamayacak tiplerdir. Çizim sektöründe hadi bir dizi çıkarmayacaksan, bir çizgi roman yapmayacaksan kendi başına <laughs> yapabilirsin çoğu şeyi. Kendi başına üstlenebilirsin. Oyun yayıncısı, şu bu yayıncısı diyelim. Bu kişilerin başarısı tamamen kitlesel bir başarı oluyor. Ünlenmemesi gereken kişi ise. E, kitlesi çok oluyor. Kitlesi destekliyor. Şu şu şöyle şöyle içerik çıkaracağım diyorsun. Kitlesi bayağı destekliyor. Belki yardım da ediyor ki normal olan budur ama bu benim için bir başarı değil. Sıkıntı burada. Ben de mesela şu an bir di-, e, kendi diyorum ya, bir dizi yapacağım diyorum. O yüzden bir ekip arıyorum diyorum. Ciddiye alan bir ekip arıyorum diyorum. Mesela benim de kitlem çok olsa ben de bunu yaparım. Ama ben Cri'den ya da Mentor'dan ya da Hugola'dan gelen bir kitleyi istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Oradan belki altın değeri insanlar gelir ama bir o kadar da bir o kadar da boktan insan gelme ihtimali var. Sosyal medya çünkü. Şu tiplerin gelmesini istemiyorum ben yani. Yok videosunda küfretmiş falan bu tarz tiplerin gelmesini istemiyorum ben. Ya da Cri'nin kitlesi gibi anime çizen bir kitlenin gelmesini istemiyorum ben ki muhtemelen bu yüzden hayalet kalacağım ben bu <laughs> YouTube sektöründe. Çünkü benim nefret ettiğim insan çok. Ve ben asla nefret ettiğim biriyle iş anlaşması bile yapmam. Yani o işte o varsa ben çıkarım oradan muhtemelen. Onların da çok sikindeydi diyeceksiniz ama bu tamamen kişisel prensiplerim yani, anlatıyorum işte. Kafama takıldı söz ediyorum. İleride bu kişiler hakkında bu niye ünlendi ya falan diyeceksiniz ve ben bekliyorum o günü. Gerçekten bekliyorum. Birinin kesinlikle skandalı çıkacak bu. <laughs> Niye ünlendiğini bilmediğiniz kişilerin. Ki büyük bir çoğunluğunun skandalı çıkıyor. Ben hala bekliyorum. Cri'ninki ne zaman çıkacak? Zaten, e, sunucusunda olanlar bilir. Adminleri zaten böyle çok garip insanlar. <laughs> Birisi kesinlikle bir drama patlatacak. Bekliyorum ben. Neyse hadi ben gidiyorum. İyi bakın ha kendinize, hadi görüşürüz. Video sonu jumpscare'ınız da geldi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ve Ee, daha çok beni görmek istiyorsanız kanala abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Arkadaşlarınızı da bu ucubeyi tanıtabilirsiniz. Onun dışı bir proje üzerinde uğraşıyorum ben. Bir komedi projesi üzerinde uğraşıyorum. Eğer bir şey yapabilirim falan diyorsanız Discord'um üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Reşit olmanız zorunludur maalesef. Çünkü ya gara komedi olacak. O yüzden reşit olmanız zorunludur. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Aydos. Hadi görüşürüz.